Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte God of War Ghost of Sparta oynayacağız ve nasıl indirildiğini göstereceğim. Save bulana kadar. Save bulduktan sonra size göstereceğim nasıl indirdiğimi. İndirdiğimi.
We can't defeat them all!
Bakın böyle oynanıyor. Şu kalkan buna bir şey. Hemen keselim. Hem bu videoda anlatım da olacak. Eğer yani God of War Ghost of Sparta indirmek istiyorsanız nereden indirdiğinizi göstereceğim. Tabii konsol oynayanlar için oynamıyorum. Ben şu an yani P S P'den oynuyorum. Her türlü çalışıyor. Mesela bu. Bu. Bu çalışıyor. Böyle L tuşu çalışıyor. Bunlar çalışıyor. Mesela şuna bastığımda şey geliyor. O bende yok. Daha yeni başladım. PlayStation'dan alıp bunu yani. Yani şiddetli olmuş. Bunu keselim. Şimdi. Bakın bu buraya atıyor. Bu buraya. Şundaki kafamızı alalım. O'ya basıp bu kaçırıyor. Hemen keselim. Save bulana kadar oynayacağım yani. Ee, o sarı şeyden. Kalkan basamıyorum ben. Parmaklarım biraz küçük. Neyse aman. Save karşıda vardır galiba.
Yani P C'deki gibi tuşlar var. Durun önce save çıksın. Ben bunları bir tane L bire basıp eh yapacağım. Ha, bir tane daha L bire. Benim mi yanımdaki de? Neyse. Evet yani arkadaşlar iyi çalışıyor. L bire basarak açabilirsiniz. Imos. Hı. Hı.
The Temple of Thanatos, the god of death, a vestige of a long forgotten time. Erected before the rule of the Olympians, this temple was not placed here by mortal hands. Within its walls lay a passage to the domain of death.
Dur save alalım. Anladım. Arkadaşlar save tarafı da böyle olacak. Şöyle evet basın. PlayStation gibi. Sonra o. PlayStation'dan daha hızlı kaydediyor ve çıkabiliriz. Evet şimdi arkadaşlar e, God of War Ghost of Sparta nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce buraya Go Go yok lan God of God of War ha God of War Ghost of Sparta Android Oyun Club yazacaksınız. İlk çıkana tıklayın. Aşağı inin inin oyuna devam deyin. Yine inin. O bak. Burada God of War Ghost of Sparta. Buna basıyorsunuz. Ee, ben yüklemeyeceğim çünkü yükledim. Ee, şey yapıyor. Telefon numara orada e, sağ üstte bir tane çarpı olacak. Ona tıklayın. Sonra e, şey bir tane böyle şu düğmeye basın. Bakın şurada bir tane düğme var ya. E, benim ekrandaki bir tane düğme. Şey böyle çıkma bu. Karede şeyler atıyor ya. İşte en soldaki ona basın. Yani bu Redmi telefonlar için gösteriyorum. Basın. O zaten size o dosyayı atacak. Ya da orada bir tane çıkış düğmesi var. Ona basın. Sonra aşağıda indir diye bir şey çıkacak. Sonra indireceksiniz. Ondan sonra Çıktınız. Buradan indirmenizi kontrol edin. Bravo. İndirmenizi kontrol etmek için Chrome, indirilenler. E, burada gelecek şu dosya. Bu inecek, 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 inecek. Ondan sonra bir her şeyi kapatayım. Ondan sonra P S P'ye geleceksiniz dosya indikten sonra. <sighs> Yükle diyorsunuz. Dosyalardan o indirdiğiniz dosyayı seçiyorsunuz. Ve e, oradan yükle diyeceksiniz ve size oyunu atıyor zaten. Kurulum bu şekilde. Ben tabi kurduğum için yapmayacağım. Yakında Chains of Olympus'u da kuracağım. Onun da kurulduğunu nasıl göstereceğim size. Neyse, şimdilik hoşça kalın. Bye bye.